Kumarhanelere girip çıkmakta hiçbir ters taraf görmüyorlardı. Çünkü öyle bir şey yoktu. Bazıları meraktan geliyordu. Ben bugün o tarihlerde herhalde kumarhanelerde gördüğüm tüm ünlüleri saysam bugün Türk sineması, o günkü Türk sinemasının siyaset sahnesinin falan bir sürü adamını sayarım. Bunların hepsi kumarbaz mıydı? Hayır değildi. Bunların içinde kumarbaz olanlar var mıydı? Tabii ki vardı. Aşağıda onun videosu var. Gidin bakın. Kumarhane, benim eski patron, şortunu attım onun. Zengin eğlencesidir. Nah, değildir. Kumarhane bir hastanedir. İçindekiler de hastadır. Hastaneler bu hastalardan para kazanırlar. Ama hastanelerde doktorlar vardır. İnsanları tedavi edip para kazanır hastane. Kasinolarda bu hastaları daha da hasta ederler. İçinde de doktor yoktur. Tedavi etmezler. Böyle para kazanır kumarhaneler.